Yine bu deli ne yapıyor? Yine bu deli neyin kılığına girdi? Yine bu deli hangi partiye gidiyor? Az sonra.
Ütopya'ma hoş geldiniz.
Hello. Benim yeniden kanala ee, bir kostüm partisiyle geliş. Yani bu arada ilk videomu atmıştım. İkinci videomun da kostüm partisi olması çok komik. Hastayım bu arada gördüğünüz gibi. <clears throat> Çok uzun süre bu haftayı bugünü bekledim. Hatta kostümlerimizi ayarladık belki birlikte. Ne olacağız biliyor musunuz?
It's been a while.
Scott Pilgrim'den Brie Larson'ın oynadığı e, Envy Adams ve e, benim çocuğun adını hep unutuyorum da Boyfriend Number three vegan olan. Peru çocuğun saç şekline göre kesip biraz keçeli kalem, kalemle boyamam lazım. Biz yine niye kostüm partisi veriyoruz biraz onu da anlatayım. Bir tıraş olmam lazım bu arada. Ee, şimdi zaten ilk parti, ilk videoda da demiştim ya biz bir tane daha vereceğiz. Halloween olacak falan. Tam Halloween'ı verecektik, yine evde olacaktı falan. Dedik ki bu sefer Hazallar benim ev arkadaşlarımın e, after'ını yaptığı düğünlerinden sonra mekan var. Dedik ki burayı tutup böyle çok böyle kalabalık mı yapsak bu partiyi falan, öyle bir aklımıza gelmişti. <clears throat> Umarım sesim iyi geliyordur bu arada. Bilmiyorum geliyor mu ama bir önceki videoma çok fazla işte neden kısık sesle konuşuyorsun, bu senin teman mı falan gibi çok soru geldi. Hayır. Ben orada mikrofonu konuştuğum için dikkat etmeye çalışıyordum. Şimdi etmiyorum ama bağırıyorum farkındaysanız boğazım acımasına rağmen. Şimdi gelin ee, saçımıza bakalım ve çocuk nasıl gözüküyor ona bakalım. İşte bakın olabilirsem bu hale olacağım. Ki zaten kombinim tam <laughs> aslında. Kıyafetim falan göstereyim birazdan. Kombinim tam, saçım soru işareti. Saçımı yani bunu buna <laughs> çevirmek çok zor bu arada. Şöyle bir yüz boyası vardı evde. Niye var diye sormayayım, burası böyle bir ev. Bakın şöyle şöyle dip boyası yapıyorum çünkü çocuğun dip boyası var. Şöyle bakın bayağı bir siyah var aslında aralarında. Onun için ben de Allah ne verdiyse yaşayacağım biliyor musunuz ya. Zaten hasta hasta partiye gidiyorum. Bence oldum. Helal lan bana. Vallahi hani öyle bir insanım ki e, parti için son bir saat kala şöyle bir odasına bakınca siyah yüz kalemi bulan bir insan olmak bence başarıdır. Ya da bir palyaçoyum. İkisinden bir tanesi. Herkes biliyor hangisi olduğunu. Wang wang. Peruğumuz hazır.
<laughs> Budur oğlum ya. Budur. Çocuk tamamen bu. Bu yani, hatta daha da siyah. Şimdi bir üstümü değiştireceğim. Bir yukarıdakilerin tepkisine bakacağım. Ona göre tıraşım olup geliyorum.
And then it was time.
Tara.
That guy on bass?
Oh yeah.
That's Todd.
Hello again.
Hello again, friend of a friend.
Biraz sinirli olmam lazım. Ee, çünkü Scott'a çok sinirliyim. Ramona'nın yanında. Ee, şöyle.
What? Our common goal was waiting for the world.
Benim mallık seviye. Odam çok dağınık. Odamı görmeyin sakın, tamam mı? Odamı sakın görmeyin. Korkunç dağınık. Ama halim şu.
Hello again, friend of a friend. I knew you were.
Yine bu deli ne yapıyor? Yine bu deli neyin kılığına girdi? Yine bu deli hangi partiye gidiyor? Az sonra. Parti mekanına geldik.
Hi guys. Ütopya'ma hoş geldiniz.
Gayet güzel. Hadi gidelim. Hello. Bu adam kim olmuş ya?
İsmail Ten.
İsmail. <laughs> İsmail Ten. Çok iyisin.
Bir dakika, dönüşeyim mi?
Dönüş. Benim mal, benim mal gibi. Nasıl o? Bu nasıl bir efordur ya? Queen ya. Ya burada kim var?
Hola amigos.
Çok iyisin. Çok iyisin. Emektir ya.
Emektir bu arada.
Emek. Pardon, siz Tangled'daki prenses misiniz?
Evet.
<laughs> Şurada bir kol, Cola Zero var. Cola Zero cam şişe. Ya bu bu Mario ve Luigi şaka mı? Abi.
Ben beraberler.
Çok iyi. Çok iyi. Poz verin.
Bunu buldun mu yoksa bastırdın mı?
LeBron James. LeBron James.
LeBron James, LeBron James, LeBron James, LeBron James, LeBron James.
James.
That's pretty unique, yo.
LeBron James.
Pretty unique. Hey.
Cousin.
Cousin!
Shut the fuck up! Sinirlenmen lazım.
Ben ondan sonra para alacağım, para.
Corner. We good at that.
Dubai çikolatası buraya gel.
Podyum olayını yapıyor olacağız. Ve müziklerimize Alice'le başlıyor olacağız. O yüzden çünkü
Çok iyisin.
Alice! Hadi Sude. Dollar bills! Dollar bills! Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola iç.
Ben Ten! Reytan, Reytan!
O benden. Benden.
Matrix Trinity geliyor.
Wow.
Dominic Toretto.
Wow.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Bunu, bunu anlamak çok zor ya.
Çekiyor galiba.
Çekiyor, çekiyor.
Ver beni Romeo, Romeo, Romeo.
Selam. Bu videoya ben bir son çekmemişim arkadaşlar. Onun için biraz böyle edit yaparken konuşayım istedim. Öncelikle Runway güzeldi ama herkesin şarkısı çıkmadı. Bir de böyle D J bazen ses ayarlayamadı işte. Caner konuşacak üstüne işte ses bindi falan böyle. Bizim şarkımızı açacağımız senin dediğime de işte Spotify açılmıyor, indirmen lazım, işte ben indiremem, şöyle böyle falan bir triplere girdi. <laughs> Sonra hani biz tam okey falan deyip devam ettik ama Güzel bir partiydi. Sadece beklediğimden daha hızlı gitti. Yani biz mekanı dokuz ile üç arasında tutmuştuk. Ee, çok hızlı oldu her şey. Yani tabii ki <laughs> alkolün de etkisi çok önemli bunda ama böyle yalap şalap oldu bazı yerler ama ben çok eğlendim. Kostümümden de memnundum. Belgin de çok güzel olmuştu bence. Ve şey çok komik. Ee, biz senenin başında bir tane böyle vision board panosu hazırlamıştık ikimiz de ayrı ayrı. Ve benim vision board'umda Envy Adams var. Ve yani biz olalım derken ben bunu düşünmemiştim. Bu ka- couple'ı olalım dediğimde. Bilmiyordum yani. Sonra aklıma geldi. Oha, ben vision board'uma Envy Adams'ı koymuştum. Ee, ve Belgin'i düşünerek koymuştum. Onun müzik grubu var. Hani sahneye çıkar izlerim falan, öyle bir an yaşansın diye koymuştum. Demek ki bunu vision etmişim öncesinde. Öyle yani guys. Ee, kanala sadece kostüm partisi atmayacağım. <laughs> Çünkü gidişat öyle gibi. Saçma sapan partiler atıyorum gibi duruyor. Diğer videolarımı da editlemeye çalışıyorum. Çok yeniyim daha. Mazur görün beni. Ama genel olarak dediğim gibi parti içmesinde eğlendim. Güzeldi işte. Bu videoyu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Onun için bye.
Benim mal gibi.